Dur diyorum. Dur diyorum. Sabahtan beri dur diyorum ya.
Kaç kelepçe
Dur diyorum sana ya. Dur diyorum sana.
Bekle. Bunu al abi.
Bu şoför değil mi? Tamam.
54 38 merkezi 54 30.
Profesyonel alalım mı?
Oğlum istediğini yaparım tabii.
Gel.
Sana mı sorayım?
Anlaşıldı efendim, bu Doktor İlhan Gürel Caddesi ile Buhara 3. Evler Sokak'taki tek taraflı ağaca çarpma şeklindeki
Tamam mı? Aç tamam. Gel sen şöyle.
04 merkezi 45-22. 45-22 merkezinde.
45-30'a.